Evet, merhaba tekrardan. Az önce canlı yayınımızda yine ses problemi yaşadığımız için ikinci kez bağlandık. Fakat bakalım herkes gelmeye başlasın yeniden. Tamam, merhabalar. Evet, canlı yayınımız yavaş yavaş tekrardan ikinci kere başlamış durumda. Merhabalar. Evet, şimdi sorular birinciyi ben e, otomatikman çıkmak zorunda kaldık. E, video o, o anlamda e, bitmiş oluyor birinci e, kısım. E, oradaki soruları e, hatırlamaya çalışıyorum ama sanıyorum Pınar Hanım bir soru sormuştu. Bu yaş aldıkça e, mı devam ediyor diye, ama hangi konuydu bu? Bunu yazabilir misiniz? Çünkü birçok konuya e, bir şekilde e, el attık ve konuştuk. Hangi konu yaş aldıkça e, artıyor diye bir soru vardı ama konuyu bir hatırlatırsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, son olarak son bir beş on dakika daha yapalım. Ondan sonra kapatacağım. Herkes evinde güzel bir akşam geçirecek. Bana sorusu olan var mı? Az önce canlı yayına ikinci kere bağlanmak zorunda kaldık. Çünkü az önceki canlı yayınımız koptu. Ee, bir şekilde ses problemi oldu. Kendini sevme konusu. Yaş aldıkça kendini sevme konusu artıyor mu? Evet, artıyor. Çünkü yaş aldıkça hayatımızın e, geriye kalan dönemine baktığımızda e, bugünkü aklımızla düne baktığımızda çok daha doğru analiz yapabiliyoruz. Çünkü insan deneyimleriyle, yaşadıklarıyla, olumlu ya da olumsuz ne yaşıyorsa o yolculuğun içerisinde, o hayat yolculuğunun içerisinde o geldiği yaşa kadar çok önemli edinimlerle geliyor. Çok önemli, çok çok önemli. Bütün bu yaşadığı süreçler, hayatın içinde var olan yaşadığı tüm süreçler onda önemli etkiler yaratıyor. Analizler yapmaya başlıyor. Olumlu ya da olumsuz tüm yanlarını hayatın masaya yatırma cesaretine sahip oluyor. E bir de tabii yaş aldıkça önümüzdeki sürece baktığımızda insanda hafif de olsa şöyle bir, ya bir dakika ben nereye gidiyorum yani, atıyorum geldim kırk beş yaşına ya da kırk yaşına. Genelde de bu kırktan sonra nedense bir sorgulama süreci başlıyor. Yani hayatın ilerleyen sürecinde yaşımız ilerledikçe daha e, yukarıya doğru çıktıkça içeride iç dünyada bir sanki bir şeylere yetişememe, sanki bir şeyleri tam olarak istediğimiz gibi yaşamadan yaşamın biteceğine dair ufak da olsa bir kaygı. Bütün bu duygular birleştiği anda Dönüp geriye baktığımızda neleri doğru yaptık, neleri yanlış yaptık analizini çıkardığımızda işte oradan bir sonuç elde ediyoruz. İşte o sonuca göre de çok daha fazla kendimizi sevmeye başlıyoruz. Diyoruz ki eskiden sevmedik, kendimize değer vermedik, e, yıprandık, yıprandık. O halde ne yapıyoruz? Bundan sonraki hayatımızda geri kalan yaşam sürecimin ne kadar olduğunu bilmediğim için ben bu süreci kendim için güzel yaşamak istiyorum, dolu dolu yaşamak istiyorum. Kendimi sevmek, sarmak, kendimi e, mutlu etmek, kendimi bir şekilde bir şekilde bu hayatın içinde varlığımı artık yaşamak ve göstermek istiyorum diyor insan. Bu da çok doğru, doğal bir süreç. Ama bunu biz e, koçlar diyoruz ki aslında çocuk yaşta çocuklarımıza daha e, doğduktan hemen sonra hatta kendini sevmeyi öğretelim. Onlara kendine değer vermeyi öğretelim. Bu bencillikle, ukalalıkla, şımarıklıkla karıştırılmasın lütfen. Ama nerede evet, nerede hayır diyeceklerini çocuklarımıza öğretelim. Öğretelim ki onlar da yıllar sonra bizler gibi kırk elli yaşına geldikten sonra eyvah, eyvah ben kendimi hiç sevmemişim. Oysa ki geçmişte kendime ne kadar büyük haksızlıklar yapmışım. Oysa ki ben hayatı ne kadar boş yaşamışım, kendim için hiçbir şey yapmamışım diyerek hayıflanmasınlar. O yüzden çocuklarınıza önce kendini sevmeyi öğretin. Şımarıklık, ukalalık, bencillik, bütün bu duygulardan arınmışlıkla saf, salt temiz, tertemiz bir sevgi öğretin. Onlar kendini sevsin. Onlar istedikleri zaman evet, istemedikleri zaman hayır demeyi öğrensin. Onlar aynı zamanda kendini korumak için de hayır demeyi öğrensin. Özellikle kız çocuklarına. Günümüzde maalesef çok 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 e, korkunç e, duyduğumuz üçüncü sayfa haberleri, haberlerde duyduğumuz taciz olayları. Bütün bunlar küçük yaşta çocuklarımıza eğer anne baba olarak onlara hayır demeyi öğrettiğimiz zaman biz bu haberlere artık duymayacağız. Çocuk kendi bütün bedenini, bütün bedenini kendi inisiyatifinin dışında herkese karşı, karşı korumak için önce ona hayır demeyi öğretmek lazım. Eğer biz çocuklukta başlarsak biz çocuklarımızı yetiştirirken hayır demeyi öğretmeye, işte o çocuklar zamanla ergenlik döneminde de daha sağlıklı bir ergenlik yaşarlar.
İleride erişkin olduklarında da neyi doğru neyin yanlış olduğunu idrak edebilecek güçte oldukları için, güçlü bir birey olarak büyütüldükleri için aileleri tarafından sevgi dolu, özgüvenli o çocuk ne yapacak? Kendini sevmeyi zaten çocukluktan beri bildiği için kendini seven bir insanda hataları aza indirgeyerek daha sağlıklı bir yaşam içerisinde olacak. Dolayısıyla her şey, adım attığımız her şey çok küçük yaşlarda başlıyor. Ailemiz bizi sevgiyle, özgüvenle yetiştirdiği zaman ileriki yaşlarda kendimizi sevmeyi hatırlama gereği duymuyoruz. Ola ki böyle şanslı bir çocukluk dönemi geçirmediysek, ailemiz bize bu duyguları vermediyse, o zaman biz kendi kendimizi geliştirmek, dönüştürmek ve mutlaka ve mutlaka değiştirmek, olumlu değişimi kendimize yaşatmak ve çekmekle yükümlüyüz. Evet arkadaşlar, başka katılmak isteyen var mı canlı yayına? Sorusu olan var mı? Ben de size el sallıyorum. Katıl, tüm katılımcılara el sallıyorum. Eğer yoksa bugünkü Beş Çayı Sohbet Saatimizi artık ben kapatmak istiyorum. Hepinizi evlerinizde, Türkiye'den katılanları ki saat Türkiye'de bu Berlin'de beş olan saatimiz Türkiye'de iki saat ara, aramız olduğu için yedi oluyor. Onlar artık belki akşam yemeğini yemiş, e, akşam çayını içiyorlardır şu anda ama hepinizi e, bir pazar gününde, bu pazar gününde evlerinizde güzel, sağlıklı, huzurlu bir ana, sağlıklı, huzurlu, sevgi dolu bir zaman dilimine uğurluyorum. Sevgiyle kalın. Önce kendinize iyi bakın. Lütfen sabah kalktığınızda camınızı açın, derin bir nefes alın. Ve önce şunu söyleyin lütfen. Şükürler olsun ki hayattayım. Şükürler olsun ki sabah kalktım. Hayattayım. Ve ben, ben birey olarak yaşıyorum. Dünyada varım. Var olmaya devam edeceğim. Kendimi seviyorum, kendime değer veriyorum. Önüme ne çıkarsa çıksın. Bu hayat yolculuğunda ne olursa olsun öğreneceğim ve büyüyeceğim. Gelişeceğim ve daha iyisini yapacağım. Ve bundan sonraki hayatımda, bugünden yarına düşündüğüm zaman, bir sonraki yılı düşündüğüm zaman, beş senesini, on sene sonrasını düşündüğüm zaman, kendimi nerede görmek istiyorsam orayı hayal ederek, orayı hayal ederek, oradan bugüne bakarak, oradan bugüne vereceğim önerilerle, oradan bugüne vereceğim tavsiyelerle kendimi daha da geliştirmeye, kendimi daha da iyi hissetmeye söz veriyorum diye güne başlayın lütfen.
Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Önce kendinize iyi davranın, sonra herkese iyi davranın. Çünkü hayat iyilikten, güzellikten başkasının hiçbir şekilde anlamlı olmadığını bize bu süreçte gösteriyor zaten. Sevgiler, iyi akşamlar, güzel kalın, hoşça kalın.